Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle online kafa topu oynayacağım arkadaşlar. Bunun kamerasından nasıl video çekilir buldum arkadaşlar. Galiba sesi çok açtım. Hemen bir maç yapalım. Sesi de açalım biraz. Hemen şundan aldı, şu adamı aldığım için paramaz da. Birinci kimmiş bakalım. Ben bu adam. Arkadaşlar 4, 9 galibiyet, 4 mağlubiyet, 1 beraberlik, 9 golünü 18 gol atmışım. Şey gerek biz ya. Şöyle bir yıl lan, hayır bu değil. Yıldız abi gidelim. <laughs> Orkun, ben ondan daha güçlüyüm. Orkun gel bakalım. Özellik almıyorum. Özellik korkaklar içindir. Lan ilk golü yedim. Dur kötü oynamıyordum ben. Gel. Gel hacı. Gol at. Gir lan. Girmiyor. <laughs> Çok değişik sesler çıkarıyorum. Pro plate. Ah. Nazar değdi. <laughs> Bir tane uygulama vardı arkadaşlar. Onu indirdim. Kamerasından video çekmeyi buldum. Oh yeah. Oh yeah. Çok maç yapacağım. Hadi yen. Yen bu maçı. Bu arada arkadaşlar dün iki katını veriyordu. Şampiyonlara girdim, kazandım valla. Sonra şimdi gösteririm. Markete girip de gösteririm. Yeni gelen şeyleri. Aa, özellik almış bir de dümbük. <laughs> Bu tabii. Gol. Aha kalem bitti. Bu tabii. Kafa büyüdü. Yürü git. Pışt. Asla gol yemem büyük kafadan. Zaten oyunu kaç gündür oynuyorum. Büyük kafadan yemedim. Normal atıştan yedim. Bu ne ya? At. Vur. Vur. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. <clears throat> Hayır, beraber bitmez. Beraber bitmez. Olamaz. Gol. Ah be. Rövanş isteyeceğim, dur. Neyse ya. Dur, rövanş isteyek de bir.
Dur bakalım. Hadi. Reddetti. Korkak tavuk. <clears throat> Şimdi markette yeni gelen şeyleri göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyunculardan şunlar geldi. Biliyorsunuzdur. Ben şunu nerede o? <laughs> Şunu aldım ve şunu aldım. İkisini sattım, bunu aldım. Yani bence güzel oldu. Sonra da maskelerden şunlar geldi arkadaşlar. Nerede bakayım? Ah, bunlar zaten bu eskiden gelmişti. Şu geldi. Bu geldi. Bu geldi, bu geldi, bu geldi. Adlarını bilmiyorum. Hiç izlemiyorum bunları. <laughs> Tamam. Yani bunlar geldi arkadaşlar. Zaten arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz şuradan. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Adım görüyorsunuz burada. FB Emin 2008. Offline'da da amatördeyim arkadaşlar. Başlangıcı bitirdim. Eğlence mi oynayalım? Hı? Oynayak mı? Oynayalım hadi. Bu arada arkadaşlar ben hile kullanmıyorum. Hani kapatıp açınca şey oluyor ya. Böyle bilgisayar görüyor ya. Ben onu kullanmıyorum. İnşallah şöyle bir zor gelir de yeneriz. Kışlık da ötüyor. Direkt arkadaşlar direkt şey gelince direkt özelliği açın, tamam mı? Nasıl olmaz o iş. Ana ters yön yaptı. Kale küçülttü. Adam büyüdü, biz kale küçülttük. Güçsüz ya. Oğlum o kadar da kaleye girer mi ya? Dondur topu. Gol. Kale güç. Lan kale küçülttü. 2 santimlik kale gol. Hah, at at hadi at. Come on man. Come on. Come on. Aha bak gidince atacak. Al sana gitmek lan. Dondur. Ne olacak yani? Dondurunca ne oluyor? Ulan kaleci var. Çok büyük farkla yeniyorum. Çok büyük değil aslında. 3 gol atacak adam alt üstü. Oğlum çok kötü oynuyor. Aa!
Oğlum. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Ya. Ben bir kere tableti kırdım böyle yapıp. Çok sinirlendim. Tabletle kavga ettim. Et. Oo, o süper bir gol. Hadi. Anam. 7-5 hadi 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 hadi. Yen yen ne olur. Ah! Berabere. Maçı alacağım. Maçı alacağım ben. Maç bende gençler. Maç bende. Kaybedersem fena sinirlenirim. Yes! Yes! Böyle yenerler. Böyle toprağa gömerler. 7 dakika olmuş videoda. Arkadaşlar benlik bu kadar. Abone olup paylaşıp yorum atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.